Hepinize merhaba. Ben Wasabi T K. Yani Tarık. Hepinize merhaba. Bugün bu mükemmel bro şey geldiğinde bakın böyle lan ne oluyor? Aa. Aa. Arkadaşlar direkt savaş attı. Ne oluyor lan? Arkadaşlar ne oluyor? Arkadaşlar Arkadaşlar kusura bakmayın. Az önce ufak bir talihsizlik yaşandı. Ben biz devam edelim. Bakın böyle bir şey geldi arkadaşlar. Yani böyle değişik. Ah, bu da geldi arkadaşlar. Bu şey sezonu. Bunu da açalım arkadaşlar sizinlerle birlikte. Açıyorum. Açtım. Kaç yazacak? Bunda her zaman bir şey çıkıyor zaten. Bir defa yapması lazım. Evet. Ne geliyor? Crow kostüm. Evet. Burada Crow sandım bir anda. Bir değişik olmadım değil. Lan yanlışlıkla şimdi seçmedim. Benim Crow'umla daha güzel bir kostüm vardı. Nerede lan? Hadi Crow çok daha güzel. Neyse onu da oynarım. Ve arkadaşlar bakın. Bu klan şeyinden şu kutular çok güzel. Mega kutu gibi aynı. Çok güzel şeyler çıkıyor. Ve ondan Grom çıktı. Vallahi yemin ederim şey Brawl Pass'in verdiği, hani Brawl Pass sıfırlandı zaten. Onun verdiği şeylerle onu bakın şunlarla onu şey yaptım. Güçlendirdim şu altınlarla. Grom'u güçlendirdim. Seviyesini yükselttim. Ama zaten kupası otuz dört arkadaşlar. O yüzden ben de dedim zaten burada bizim efsanevi kutumuz vardı. Ben sıkılmayayım diye burada biraz yayın dışı oynadım. Video dışı. Ve şimdi zaten bir maç kadar filan kaldı. Efsanevi kutuyu açacağız ve içinden ne çıkacağını çok merak ediyorum. Umarım bir karakter çıkar çünkü çok istiyorum. Grom çıktı ama çıkar mı acaba daha bilmiyorum. Yani Grom'la zaten bot geliyor. Ben de kasamıyordum, kupa zorlaşıyordu. Şimdi iyi oldu. Ya da belki bu zaten güçsüz Grom. Belki ondan bir karakter gelecek. Bunun için bu arada yeni tuş gelmiş arkadaşlar. Onun için şey olacak diye düşündüm ama bence öyle değil. Piper'a sıkacağım dur. Yakına gidince zaten hiçbir şey yapamıyorum. Gel. Gel gıdıkla beni. Geber. Yeni tuş çok güzel arkadaşlar bu arada. Yani değişik, güzel. Bak atıyorsun güzel yani tren yayı. Daha yeni özellikleri de var diye tahmin ediyorum. Öyle bir şeyler görmüştüm çünkü. Arkadaşlar.
Bak şimdi El Primo öldü. Sen de nerede? Şurada mı? Buradan. Aa, oradaymış. Yok gelme. Dur. Bekle. Sana gelme dedim. Hayır. Tamam. Arkadaşlar hesaplaşma. Ya oğlum. Şu Grom'un da saldırısından nefret ediyorum. Çok değişik. Oy. Yok ettik. Arkadaşlar kazandık. Ve efsanevi kutuyu aldık arkadaşlar. Bizce ne gelecek? Yeni alan da açıldı. Bakın artık on sekiz bin olduk. Evet. Ne geliyor arkadaşlar? Önce elli kredi alıyoruz. Sırada efsanevi var arkadaşlar. Efsanevi var. Yes. Efsanevi açacağım. Çok mutluyum. Açacağım şimdi. Açı açıyorum. Arkadaşlar kit çıkarma taktiği bir şey diye bir şey öğrendim değişik. Bir YouTuber diyordu. Bak geleceğiz. Burada kitin tak kit nerede? bir, iki, üç, dört, beş. Değişik bir şey. Hiç inanmıyorum olacağını ama yine de oluyor. Sonra geliyorsunuz buraya. Tamam, buraya kit yazıyorsunuz. bir, iki, üç. Umarım olur. Hadi açıyorum. üç, iki, bir açtım. Geldi. Hadi ne diyerek açalım? Efsanevinin S'sine tıklıyorum. Bana Surge ver, kit ver, bir şey ver. Gene karakter geldi. Yes! Yine karakter geldi. Yaşasın. Yine karakter gene. Cin. Yaşasın. Gene de güçlü. Anladınız mı? Gene de güçlü. Gene de çok, gene de güçlü. Anlamışsınızdır diye tahmin ediyorum. Genemiz de burada arkadaşlar. Grom'u vermeseydim bunu mu verseydim oğlum, yetmeyecek mi şimdi? Direkt verdim buna da birkaç şey. E, bunları da bir gün alırız yine. Gerçekten çok güzel. Yani bununla da arkadaşlar bir sonraki bölümde oynayacağız sizlerle birlikte. O zaman hepinizi çok seviyorum. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Alpe, aynı şekilde Wasabi Alp, Alp'e de abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz diyorum. Bay bay.